Merhabalar saygıdeğer izleyenlerimiz. Polonya armalarından yola çıkarak Hitler'in katlettiği kişilerin Yahudiler değil Musevi Türkler olduğunu tespit etmiş ve bu bulgularımızı sizlerle paylaşmıştık. Bu paylaşımımız sırasında Hitler dönemindeki fotoğraflar gözden geçirirken bu fotoğraflarda Musevi Türklerin yakasına Sarı Davut Yıldızı sembolü takılıp toplama kamplarına, yani ölüm kamplarına gönderildiği fotoğraflar vardı. Polonya armalarındaki Davut Yıldızlarının hepsinde sarı renkli olduğunu görünce bunun arasında bir bağlantı olduğunu fark ettik ve bir önceki bölümümüzde Sarı Davut Yıldızı'nın ne anlama geldiğini, neden bu işaretin onlara takıldığını anlattığımız bölümü sizlerle paylaşmıştık. Aynı zamanda da Rothschild'lerden bahsedip o altyapıyı nasıl oluşturmuşlar, İşte Rusya'dan kovulanların Filistin'e götürülmesi, Filistin'den arazi satın alınması Rothschild'ler tarafından. Buna benzer altyapılarda inceledikten sonra İkinci Dünya Savaşı sürecinde Rothschild ailesinden başka perde arkasında kimler vardı bu süreç içerisinde? Bu bölümümüzde de onu paylaşmaya çalışacağız. İkinci Dünya Savaşı'nda oldukça geniş şekilde bilgiler yayınlanmış durumda. Bu nedenle çok detaya girmeyeceğiz. Sıkıcı olmaması açısından isim isim değerlendirmek de sıkıcı olabilir. O nedenle toplu olarak bir araya geldikleri bunların CFR var idi. Amerika'daki Dış İlişkiler Konseyi. Bu konseyin üyeleri İkinci Dünya Savaşı'nda perde arkasında ve ondan öncesinde altyapıyı oluşturanlar arasında yer alıyordu. Peki İkinci Dünya Savaşı kurgu muydu? Birinci Dünya Savaşı'nda emin değildik ama İkinci Dünya Savaşı'nın baştan sona kurgu olduğundan eminiz diyebiliriz aslında. Bizi bu düşünceye sevk eden Albert Pike'ın 1871 yılında yazdığı mektuptu. İtalya'daki Mason üstadı Giuseppe Mazzini'ye bir mektup yazmıştı. Bu mektuptan öğrendiğimiz kadarıyla Albert Pike Mazzini'ye şöyle diyor. Birinci Dünya Savaşı'nı çıkartmalıyız diyor. Onu anlatıyor. Daha sonra da İkinci Dünya Savaşı'nı çıkartmalıyız bunun hemen ardından. Bu savaşta da Naziler diye bir ordu hazırlanacak. Daha sonra da bu ordu yok edilecek diyor. Fakat komünizm tarafından, Stalin tarafından yok edilecek diye bir bilgi geçmiyor ama Nazilerin savaş sonrasında yok edileceğinden bahsediyor. Ve ondan sonra da komünizmi Avrupa'da yayıp, güçlendirip bir süre ayakta tutmalıyız diyor. Buradan da bahsetmese bile Hitler'i yok edecek grubun komünizm tarafı olduğu anlaşılıyor aslında.
Albert Pike'ın mektubundan 68 yıl sonra oluyor İkinci Dünya Savaşı ve aynı mektupta yazdığı gibi oluyor. Bu nedenle de acaba İkinci Dünya Savaşı kurgu muydu diye bu soru üzerinden yola çıkarak incelemeler yaptığımızda da muhtemelen büyük ihtimalle daha doğrusu kurgu olduğu görülüyor. Ve en büyük payı da CFR dediğimiz Amerika'daki Dışişleri Konseyi bu işin içerisinde. 1913'te FED kurulmuştu. Federal Reserve Bank, doları basan banka. Aynı grubun içindeki üyeler Rockefeller ailesinin başkanlığıyla birlikte CFR'yi kurmuşlardı Amerika'da 1921'de. İşte bunlar hem paranın hem de siyasetin yönlendirmesiyle uğraşıp İkinci Dünya Savaşı'nın altyapısında oluşturmaya başladılar. İkinci Dünya Savaşı'nda bu aileler arasında Rockefeller ailesine de Hitler'e yakıt verdiğini görüyoruz. Aynı zamanda Farben'in ortaklarından birisi ve silah fabrikasının da ortaklarından birisi Rockefeller ailesi o dönemin. Onun haricinde de Hitler'e borç verenler var. Bunların arasında Amerikan başkanlarından birisi olan Bush'un babası Prescott Bush da bu bankerlerin içerisinde. Evet, perde arkasındaki bu organizasyonla beraber İkinci Dünya Savaşı'na giden süreç başladı. Bu süreçte Montreux Boğazlar Anlaşması imzalandı 1936'da. Böylece Rusların Akdeniz'e doğru inmesi bir yerde engellenmiş oldu. Karadeniz'e kıyısı olmayan ülkelere ait savaş gemilerinin geçişi sınırlandı. Savaş konusunda da altyapı biraz garantiye alındı. 1923'te Lozan Anlaşması ile birlikte imzalanan Boğazlar Sözleşmesi'nin yerine geçmişti bu Montreux Boğazlar Anlaşması. Montreux'un ardından da 1939 yılında Almanya'nın yani Hitler'in Polonya'yı işgal etmesinin ardından İngiltere, Fransa Almanya'ya savaş ilan ettiler. Böylece İkinci Dünya Savaşı da başlamış oldu. Bu süreç içerisinde Türkiye tarafsız kalmayı tercih etti. Bu nedenle de herkesle bir yerde iyi geçinmeye çalıştı. Balkanlarda bazı Türk bölgelerinin işgal edilmemesi konusunda İngilizlerle, Fransızlarla belli anlaşmalar yaptı. Onun haricinde 1941'de Türk-Alman Dostluk Paktı imzalandı. Aynı yılda gene Sovyetlerle de saldırmazlık anlaşması imzalanarak savaş dışında kalmaya çalıştı Türkiye.
Almanların bugünkü Nazi ırkçılarının Türklere saldırmasının nedeni de Türklerden nefretinin nedeni İkinci Dünya Savaşı'nda siz bize yardım etseydiniz biz yenilmeyecektik diye Türkleri suçluyorlar ve bu nedenle Türklere kin duydukları için Almanya'da böyle bir Nazi ırkçılığı günümüzde de devam ediyor. Evet, Rusya'yla da saldırmazlık anlaşması imzaladık demiştik. Savaşın başlamasıyla beraber zaten Yahudiler Avrupa'dan Filistin'e doğru kaçmaya başlamıştı. Daha önce de zorlanmışlardı Filistin'e gitmeleri için ama kimsenin gitmeye niyeti yoktu. İkinci Dünya Savaşı bunun bahanesi oldu ve ölüm korkusu nedeniyle hepsi Filistin'e yığıldı. Filistin'e götürülen Yahudiler daha sonra burada İsrail Devleti'nin kurulmasıyla beraber buranın vatandaşları haline gelecekti. Küresel elitin 3. Dünya Savaşı ya da Armageddon diyelim. 3. Dünya Savaşı yanlış olur. Armageddon'da burada Müslümanlarla Yahudiler arasında çok büyük bir savaş çıkacağı, zaten bundan sonra, o savaştan sonra kurulacak yeni dünya düzeni ve bu savaşta çok büyük katliam olacağı bahsi geçiyor. Aslında kendi vatandaşlarına, dini inançlarına göre söylüyoruz. Dini inançlarına göre kendi vatandaşlarının yok edilecek kısmını Avrupa'dan alıp Filistin'e yerleştirmiş oluyorlar bir yerde. İşte bu taşınma sırasında da bir önceki bölümümüzde bahsettiğimiz gibi Sarı Davut Yıldızı'yla işaretlenenler, yakasına Sarı Davut Yıldızı asılan Musevi Türkler ölüm kamplarına gidip yok ediliyordu orada ve bu katliam Yahudi katliamı diye tarihe geçti ama Yahudi katliamı değil, aslında Musevi Türklerin katledildiği bir olaydı. Gerçek Yahudiler gemilerle Filistin'e ulaşabilirken Musevi Türklerin gemilerinin hiçbiri Filistin'e ulaşamadı. Bu gemilerin hepsi yolda ya patlamayla ya da kazayla battı. 1941'de İstanbul'a sığınan Struma gemisi de İngiltere'nin baskısıyla beraber Karadeniz'e götürülüp burada Rus denizaltısı tarafından batırılmıştı. Evet, İkinci Dünya Savaşı İngiltere ve Fransa'nın Almanya'ya savaş ilanıyla başladı demiştik. Burada şu soru aklımıza geliyor. O zaman Hitler'den kaçan bu gemileri, Musevi Türklerin bindiği gemileri İngilizler niye batırıyordu? Çünkü İngilizlerin batırdığı veya sınır dışı ettiğini zaten önceki bölümümüzde bahsetmiştik.
1941'de Struma'nın batmasıyla beraber zaten ondan sonra Filistin'e giden bir gemi kaydı ya da batan bir gemi kaydı geçmiyor. Muhtemelen bu tarihten sonra kaçışlar bitmiş, artık ölüm kamplarındaki katliamlar başlamış. 1941'in hemen ardından da 1942'de Manhattan projesini görüyoruz. Karşımıza çıkıyor. İşte bu da CFL'nin perde arkasından yönettiği kurgulardan birisi. Naziler savaş esnasında atom fizikçilerini bir araya toplamış. Albert Einstein da bunların arasındaydı. Ve atom bombası yapmaları için zorluyorlardı. Onlar da bir mektup yazmış diye geçiyor tarihi bilgilerde. Mektubu Amerika okuduktan sonra onların oradan alınmasını sağlamış ama atom bombasının yapıldığı bir projede bu gibi bilim adamlarının Amerika ile mektuplaşabilmesi mümkün değil. Hele Nazilerin olduğu bir ortamda bu mümkün değil. Muhtemelen ajanlar sayesinde gerçekleşen bir olay. Olayın içeriği kaynaklarda geçmiyor ama Amerikalılar tarafından bu ekip alınmış, Albert Einstein'la beraber Amerika'ya kaçırılmış ve burada bunlar tarafından atom bombası yapılmış. Proje ve projenin kurgulandığı bölge tabii ki gizli olarak çalışan bir bölge. Bombanın tasarımı bittikten sonra bu kişiler Kanada'dan bir bölgeden madeni çıkarıp Tennessee eyaletindeki laboratuvarda uranyum zenginleştiriliyor ve Manhattan projesinin yapılmış olduğu New Mexico bölgesine gelip burada atom bombası yapılıp ilk deneme burada yapılıyor ve bu denemeden sonra zaten kanserden ölen oldukça fazla kişi var bu bölgede ve burası Kızılderili bölgesi. Projenin yönetildiği yer askeri bir üstü demiştik. İşte buradaki general daha sonra Rand Corporation diye bir firma kuruyor. Düşünce kuruluşuna dönüşüyor bu firma. Bu firmayı günümüzde de duyuyoruz. Özellikle Orta Doğu projeleri üzerinde çalışan ve George Soros'un ekibiyle de ortak faaliyetler gösteren bir ekip olarak Rand Corporation günümüzde sıkça duyduğumuz isimlerden birisi. İşte Manhattan'daki proje ekibi daha sonra Philadelphia deneyini yapıyorlar. Bildiğiniz gibi bir gemi manyetik bir alan içerisinde bir deneydi bu. Bu gemi kaybolmuş, sonra geri gelmiş idi. İşte bu Philadelphia deneyini gerçekleştiriyor aynı grup atom bombasından sonra. Bu grubu daha sonra da İsviçre'deki Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi CERN adıyla, kısa adı CERN olan yeri kuruyorlar. Ve günümüzde de CERN'de parçacık fiziği testleri, deneyleri halen yapılmakta.
İkinci Dünya Savaşı 1945 yılında bitmişti. 6 yıl süren bu savaş süreci içerisinde de Almanya Rusya'ya doğru yöneldi. Rusya da Almanya'ya doğru yönelmişti. Ve ikisinin arasında kalan bölgede gene katliamlar devam etti. Çok sayıda insan öldü. Her iki taraftan da sivil ve asker de dahil toplam 75 milyon civarında insanın öldüğü tahmin ediliyor resmi rakamlara göre. Tabi gerçekte gerçek rakam neydi? Zannedersek bunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Ama 75 milyonun üzeri bir rakam, çok büyük bir rakam. Sonuçta Hitler ve Naziler Stalin tarafından yok edildi. Burada savaşın tıpkı Albert Pike'ın mektubunda yazdığı gibi gelişip yazdığı gibi de sonuçlandığını görüyoruz. Bu da İkinci Dünya Savaşı'nın kurgu olma ihtimalini destekleyen çok büyük bir kanıt. Albert Pike bu mektubu 1871 yılında yazmıştı. Karl Marx komünizmin altyapısını oluşturan kişilerden birisiydi. Karl Marx da 1875 yılında şöyle bir açıklama yapmış. Bu açıklamayı yaptığına göre de muhtemelen Albert Pike'ın yazdığı mektuptan haberi yoksa bile mektubun içeriğindeki 1. 2. ve 3. Dünya Savaşları'nın nasıl olacağını anlatan bu mektubun içeriğinden Karl Marx'ın da bilgisi varmış. Ve bu bilgilere dayanarak bir yorum yapmış o da 1875'te, henüz Dünya Savaşları başlamadan. Sonuçta komünistlerin Almanya'ya geleceğini, Batı'nın da Almanya'yı komünistlere vermek istemeyeceğini, yani İngiltere ve Fransa'nın, bu nedenle de Almanya'nın ikiye bölüneceğini tahmin etmiş Karl Marx da. Bir bölümü cumhuriyetçi olurken bir bölümü de komünist Almanya şekline dönüşecek demiş ve dediği gibi de olmuş. Gerek Albert Pike gerekse Karl Marx bunları nasıl tahmin etmiş, nereden biliyormuş diye sorguladığımızda muhtemelen bir kurgu varmış ve bu kurgunun sonucuna göre de bir yorum yapmışlar. Evet, mektubu, yorumu ve gelişmeleri incelediğimizde de İkinci Dünya Savaşı büyük oranla kurguydu diyebileceğimiz bir şekle dönüşüyor. İkinci Dünya Savaşı'nda ilgimizi çeken olaylardan birisi de İngilizlerin Turan Hareketi korkusu. Türklerde bir Turan Hareketi başlangıcı görülebilir mi, var mı? Varsa bu kesinlikle engellenmelidir şeklinde bir girişimi var. Demek ki Birinci Dünya Savaşı'nda Balkanlara saldırmalarıyla beraber Teşkilat-ı Mahsusa'nın Aynı dönemde Türk Cumhuriyetleri, Asya'daki Türk Cumhuriyetleri ile hareket edip Turan Hareketi başlatması konusu var idi. Bu Turan Hareketi başlar başlamaz zaten Çarlık Rusyası zayıflamıştı. İşte bu komünist grubu oluşturan gruplar Lenin, Stalin darbe yapıp SSCB'yi kurmuşlar ve Rusya'yı dağılmaktan kurtarmışlardı. Ondan sonra sürgünler, katliamlar derken orada da çok sayıda Türk vatandaşı gene katledildi. Demek ki İngilizler Birinci Dünya Savaşı'nda bir Turan Hareketi olacağını tahmin edememişler. Bu nedenle de İkinci Dünya Savaşı'nda bir Turan Hareketi başlar mı korkusu yaşamışlar. Durum bunu gösteriyor. Evet, Hitler bir taraftan, Stalin diğer taraftan birbirlerine saldırdıklarında Rus ordusunun içindeki üst subaylar Rus'tu ama askerlerin çoğu oradaki Türk kökenli halklardan seçilmiş askerlerdi. Ve bir şekilde gene katledilmiş oldu buradaki Türk vatandaşları. Tarihi verileri incelediğimizde bunu destekleyen belgeler bulamıyoruz ama bu savaşa katılan Türk kökenli askerleri dinlediğimizde aslında bunu doğrulayan çok fazla kanıt var. Bunlardan sadece bir örnek vererek yetinelim. Bu örneklerden birisi de Enver Odabaşev. Enver Odabaşev Rus ordusu içerisinde Almanya'ya kadar gidip Almanya'yı da görmüş olan askerlerden birisi. Yani o sürecin tamamına şahit olanlardan birisi. Savaş bitip köyüne geri döndüğünde köyünü yerinde bulamamış. Daha sonra köyünün yarısının Sibirya'ya, yarısının Azerbaycan'a sürüldüğünü öğrenmiş ve bunları toparlayarak milli mücadele yapmak için, eski coğrafyalarını geri alabilmek için o bölgede savaş vermiş kahramanlardan birisi. Bu sadece bir örnek. Buna benzer onlarca komutanın örneği var ve yüzlerce halk arasında bu olayları anlatan kişiler var. Bu bilgiler her ne kadar tarihte geçmese de oradaki yaşayan insanların hatıratlarından bu gibi birçok konuyu elde etmek mümkün. Aslında bunların toplanarak arşivlenmesi lazım. Evet, hem Türk soylu kişiler Hitler'e karşı Rus ordusu içerisinde savaşıp yok olurken aynı zamanda Stalin geriye kalan Türkleri de sürgün ederek ölüm kampları diyebileceğimiz zor şartlarda çalışılan kamplara göndererek bir şekilde onları da yok etmişler.
Hem Stalin'in Rusya içerisinde yok ettiği Türkleri göz önüne alıp, hem de Almanya'nın yok ettiği Türk soylu Musevi vatandaşları da göz önüne aldığımızda ve ikisinin arasında savaşa katılmış olan Karadeniz'in üst kısmı Hazar, Kırım Tatar bölgesi, buradaki insanlar da ister istemez savaşın içerisine girmek zorunda kalıp onlar da o savaşlarda öldüğü için aklımıza şöyle bir soru geliyor. Gerek Hitler gerekse Stalin'in ve arada kalanların hepsi neden Türklerin olduğu bölge? Bu savaşlar neden hep Türklerin olduğu yerlerde çıkıyor? Birinci Dünya Savaşı Balkan Türkleri ve Osmanlı yok edilirken İkinci Dünya Savaşı'nda Avrupa'daki Musevi Türkler, Rusya'daki Türkler ve ikisinin arasında kalan bölgeler neden hep Türk soylu halkların yaşadığı bölgeler? Ve büyük resime baktığımızda da aslında bunun Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarından çok önce de bilinçli olarak yapıldığı karşımıza çıkıyor. Milattan önce 3000'lerde oluşmaya başlayan Grekler ve onlardan 1000 yıl sonra oluşmaya başlayan Latinler birleşerek Roma'yı oluşturmuş ve Roma İmparatorluğu'na dönüşmüştü. Dönüştükleri ve güçlendikleri dönem milattan sonra binli yıllardı. İşte bu yıllarda buradaki Keltler gibi, Galyalılar gibi Türk soylu halkları yok ederek Avrupa'ya yayılmaya başlamışlardı. Binli yıllardan 1600'lü yıllara kadar bu bölgeyi katlettikten sonra Amerika'nın keşfiyle beraber Kızılderililer, Mayalar, İnkalar, Amerika'daki Türklerin katliamını ve yok edilişini izliyoruz. Sonraki dönemde de Birinci Dünya Savaşı'nda Balkanlar ve Osmanlı'daki Türk soylu halkların ölümü, onun ardından İkinci Dünya Savaşı'nda bahsettiğimiz bölgelerdeki Türk soylu halkların olması bu savaş içerisinde bu kurgunun aslında milattan sonra binlerde başlayıp günümüze kadar devam ettiğini gösteriyor. Ve bunu göz önünde tuttuğumuzda da Üçüncü Dünya Savaşı'nın da geriye kalan, yani en son kalmış olan Asya bölgesindeki ve Anadolu'daki Türklerin tamamının Rusya, Çin ve Amerika üçgeni arasında yok edileceği anlaşılıyor. Ki günümüzdeki gelişmelerde zaten maalesef buna doğru gitmekte. Dünyaya bu açıdan baktığımızda da Albert Pike'ın mektubunda yazdığı 1. 2. ve 3. Dünya Savaşlarını anlattığı olayların da dahil olmak üzere aslında bu kurgunun çok çok daha gerilere gittiğini de büyük resimde aslında flu da olsa görmüş oluyoruz. Evet, Türklere barbar diyen bu milletlerin İkinci Dünya Savaşı'nda savaştan çok bir kan dökme ayini yapar gibi şeytani duygularla bir katliam gerçekleştirmesi aslında kimlerin barbar, kimlerin daha medeni olduğunu da ortaya koymuş oluyor.
Bu savaşın perde arkasında yer alan CFR, yani Amerika'daki Dış İlişkiler Konseyi de artık yarı resmi bir temsilci halinde dünyayı yönetmeye ve şekillendirmeye başlamış idi. 1921'de kurulan CFR'nin temeli aslında, yani Siyonist oluşum en güçlü şekliyle 1843'te B'nai B'rith olarak kurulmuştu. Onun ardından da 1897'de Dünya Siyonist Örgütü kurulmuştu. Ve CFR bu Dünya Siyonist Örgütü'nün sözcülüğünü yapmaya başlamıştı. Kurulduğu dönemlerde gizli tutuyordu. Böyle bir oluşum yasa dışı, böyle bir örgütlenme olamaz diyordu ama günümüzde ülkelere temsilci gönderecek kadar cesaretini toplamış ve kendini açığa vermiş durumda. İşte bu perde arkasındaki kişilerin kurmuş olduğu Federal Rezerv Bank kurulmuştu, doları basan ve Araplarla anlaşıp bunu petrodolar olarak dünyanın tek geçerli parası haline getirdiler ve matbaalarda basıp borç dağıtmaya başlamışlardı ki zaten savaşların yoğunlaştığı dönemdi bunlar. Ve 1921 ile beraber bu bankerler daha da güçlenerek İkinci Dünya Savaşı biter bitmez IMF'yi kurdular. IMF Birleşmiş Milletler bünyesinde kurulan bir teşkilatlanma. Birleşmiş Milletler'de de İngiltere ve Fransa Almanya ile savaşıyordu ve komünizm Amerika'da destek vermişti onlara. Komünizmi tehdit olarak gösterdiler dünyaya. Stalin'den dolayı Hitler zaten Stalin tarafından yok edilmişti. Bu tehdit olan Rusya neden BM'ye alındı? Birleşmiş Milletler'in üyesi çünkü Rusya. Madem bu kadar tehlikeli, Birleşmiş Milletler'e neden kabul edildi? Bu ayrı bir soru tabii ki. Birleşmiş Milletler'in içerisinde altyapıda Dünya Bankası ve IMF kuruluyor. Dediğimiz gibi İkinci Dünya Savaşı bitmiş, çok büyük yıkım olmuş. Yıkılan yerlerin tekrar imar edilmesi, savaşta alınan borçlar, onun haricinde Rus tehdidi adı altında tekrar silahlanacak bu ülkeler Rusya'ya karşı, onlara satılacak silahlar derken devletler yüklü borçlara girmek zorunda. İşte tam bu aşamada da IMF'yi kurmuşlar ve IMF ile beraber aynı tarihte de Dünya Bankası da kuruluyor. Yani iyi polis kötü polis gibi IMF hükümetleri borçlandırırken gelir düzeyi düşen ve sıkıntıya giren halka da Dünya Bankası destekleri adı altında destek sunularak aslında kendi hükümetine bir yerde muhalif olacak halk kitlelerine de böylece ayarlamış oluyorlar.
Evet, IMF ile hükümetler borçlandırılıp artık ikna edilir hale getirileceği için de İsrail'in devletinin kurulma aşaması da gelmiş oldu ve 1947'de İsrail devleti kuruldu. Böylece Siyonist sistemin devleti de kurulduktan sonra artık resmi olarak dünyaya yaptırım uygulayabilecek hale geldiler. Ve bundan bir yıl sonra da 1949'da NATO kuruldu. NATO'nun kuruluş amacı komünizme karşı kuruldu deniyor, komünizm tehdidine karşı, ama İsrail kurulmadan 50 yıl önce düzenlenen Dünya Siyonist Örgütü'nde en geç 50 yıl içinde İsrail diye bir devlet kuracağız diyorlardı ve gerçekten kurdular. İşte bu kongrede katılımcılar sormuştu. Diyelim ki bu devleti kurduk, etrafımız Müslümanlarla çevrili olacak. Güvenliğimizi kim sağlayacak, bizi kim koruyacak demişti. O kongrede dünya çapında bizi koruyabilecek bir jandarma teşkilatı kuracağız demişler idi. Ve işte İsrail'in kurulmasından bir yıl sonra da NATO kurularak bu dünya çapındaki jandarma da kurulduktan sonra askeri tabanda oluşturuyor bu Siyonist sistem. Ve küçük dişlilerle döndürüle döndürüle büyütülen bu organizasyon çok büyük bir sistem halinde bu tarihten itibaren dünyayı şekillendirmeye başlıyor ve günümüze kadar olan etkilerini de zaten biliyoruz. Evet, NATO'nun kurulmasıyla beraber onun içerisinde kurulan gizli örgüt olan Gladio isimli yapılanmada bunun içerisinde casusluk ve gerilla savaşı yapabilecek kişilerin yetiştirildiği de biliniyor. Resmi adı Müttefik Koordinasyon Komitesi'ydi Gladio'nun. Bu Gladio'nun girdiği her yerde sağ-sol çatışması başladı. Komünizmle mücadele etmekten daha çok ülkelerde terör oluşturdu Gladio yapılanması. Sağ-sol çatışmalarıyla beraber bizim ülkemizde de terör olayları görülmüştü. Ve NATO'nun üs kurduğu her yerde de dünyanın genelinde askeri darbelerin NATO kurulduktan sonra daha çok hızlandığı ve Amerikan tarafından yönlendirildiği bu darbelerin de günümüzde birçok ispatıyla dolu zaten. Evet, İsrail'in kurulmasıyla beraber bu büyük sisteme döndüren çarklardan biri olan Birleşmiş Milletler Dünya Bankası, IMF gibi dişliler eklenmişti demiştik. Ve ondan sonra da günümüze doğru yeni dişliler eklenerek bu çark güçlendi ve daha hızlı dönmeye başladı. Günümüzde artık İsrail lobisi dünyanın her yerine etki edebilen bir güç haline geldi.
Evet, İkinci Dünya Savaşı'nı anlattığımız bu bölümle birlikte Gizlenen Dünya Tarihi isimli serimizin son bölümü olsun bu bölümde. Burada noktalayalım. Bu bölümde de bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Evet, Siyonist sistem İsrail'in kurulmasıyla birlikte kurulmuş oldu, resmen kurulmuş oldu. Koruyucusu NATO, onların isteklerini yerine getirmek için borçlandırılacak olan ülkelere borç veren IMF ve bu borçları balya balya paraları matbaada basarak dünyaya karşılıksız şekilde dağıtan Federal Reserve Bank bu sistemin en büyük dişlileriydi. Bu İkinci Dünya Savaşı ve İsrail'in kurulmasından sonra bu büyük çarka artık yeni dişliler eklenecekti. Bu yeni dişliler hangileriydi? Bunu da bundan sonraki serimizde işlemeye çalışalım. Bundan sonra ele alacağımız serinin ismi ne olur tam kararlaştırmadık ama Çarkın Dişlileri veya ona benzer bir isimle yeni bir seri halinde bu yeni kurulan kurum ve kuruluşları ve dünyada bu sistemin nasıl büyüyerek dünyayı ele geçirmeye başladığını da bu serimizde anlatalım. Evet, bir sonraki serimizde tekrar beraber olabilmek dileğiyle esen kalın. Teşekkür ediyorum.